Barış G asker. Asker.
O yapmamış mıydı askerliğini ya?
Barış ile öyle ilgili bir şey yok. Ha bu.
Ekran versene.
Bu yayın droplanması
Bence troll falandır ya.
hiç hoş olmadı. Şu videoları uploadlamam gerekiyor. Ve ayrıyetten e, tezimi ufaktan bir halletmem gerekiyor. yirmi dört Haziran tarihinde e, tez sunumum var. Yani yüksek lisans okuyorum biliyorsunuz. İnşallah başarılı olurum. Eğer başarılı olamazsam, onu da ben size söyleyeyim. Saçlar gider arkadaşlar benim. Ve e, hello kardeşim derim.
Askerlik mi? Hadi canım.
Artık orada beni izleyen arkadaşlarla, subaylarla artık P U B G Mobile falan oynarım diye düşünüyorum.
Ya tezi verir ya.
Askere mi için abi?
Ya eğer yapamazsam, eğer bir sıkıntı çıkarsa öyle olacak.
Vallahi dur lan, ben üniversite kazanayım
Oğlum psikoloji okuyor Barış. Barış da iyi yani.
da şey yapayım bari. Beraber gidelim askerliğe.
Beraber gideriz. Ben Kıbrıs'a gideceğim geri zekalıya gidersem.
<laughs> Salak.
Ama yirmi dördün yirmi dört yani tezimde bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bulgular, bulgular, tartışma, ebe, nikah hepsi çok iyi. Yani son bir kontroller yapılması gerekiyor. Ee, olaysız dağılalım aynen ve ayrıca benim de olayı olaysız halletmem lazım. Çok kısa bir sürem var. Biraz fokuslanmam lazım. Biraz kafamı da ufaktan bir dinlemem lazım. Nefex'e yayın önümüzdeki
Barış askere gittim ona nude atacağım.
zamanlarda onun tam bir tarihi falan belirlenir. Ee, real life'da headshot atmak istemiyorum kardeşim ben şimdilik. Şimdilik ben atmak istemiyorum. Askerde bana bir şey olursa falan yok ya. Da yani baya baya kaybolur. Gerçi ben düşünüyorum bir, bir senelik video stoklamam yok mu? Yok ya.
<laughs> Yapar bak.
Yapar bu arada bak.
Allah belanı versin yapar.
Vallahi yapar. Bir ay kimse görmez Barış abiyi ama var ya on bir ay on bir ay bir daha zaten.
Vallahi yapar. Öyle bir yapar ki bak. Canlı yayınlarda kaydeder. Canlı yayınmış gibi onlardan <laughs> ulan açar.
Sen bir sene mi gideceksin? Ne alaka be?
Bizde bir sene Türkiye'deki sistemi gibi değil.
A
altı ay Türkiye'de mesela. Ama istersen uzun dönem yapıp on iki ay yapabiliyorsunuz.
a tam da yo,
Bizde burada her türlü on iki yiyorsun.
Az siktir orada bir sene mi?
Her türlü on iki yiyorsun burada.
bir şey diyeceğim. Bedel yok mu orada?
Bedelli yok. Bizde bedelli doktoradan sonra.
Aa!
O zaman sen bir şey diyeyim mi? İkametgahını alman lazım T L'ye mantıken.
<laughs> Kaçamam ki şu an.
Yani
Yurt dışı çıkışım falan yok.
Kaçaman kurtulaman şu an.
Yani şu an yasak, yurt dışı çıkışı yapamıyorum.
Allah Allah. Sen altı ay yoksun yani kazanamazsan.
Oğlum adam askere gideceğim diyor. Chat'tekiler yayın, yarın yayın var mı yazmış orada.
Hayır, her türlü on iki, on iki ay
E,
Siz yayıncılar askerlikten neden korkuyorsunuz bu kadar anlamıyorum. Ha, siz yayıncılar neden korkuyorsunuz bu kadar? Oğlum bir yıl boyunca mesela Barış gitse bir yıl boyunca olmayacak. Yani Sence de kötü değil mi yani onun için? Anladın mı ya?
Ya sevdiğin bir adamı bir yıl boyunca göremeyeceksin yani.
Kork- korkmak değil bu da.
Sen düşün.
Ya adam işini bir yıl boyunca yapamayacak. Yani bu şey değil ki, atıyorum memurluk değil ki askerden geri gelsin kaldığı yerden devam etsin. Öyle bir şey değil ki. E, işler bozuluyor yani.
Adam.
İzleyicisi azalacak, cartı curtu olacak yani. Ercan abim kardeşim takımın hayırlı olsun. Askere giden kim elimiz uzanır değil mi? <laughs> Aynen. Barış gidiyormuş galiba da abi daha belli değil ya. Haber veririm ben sana.
Daha belli değil. Belli değilmiş.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En kral abonemsin. Umarım B M W'n olur. Ana sayfada o çana tıklayın. Ben ne bok yazacağım haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çana tıklayın. Çana tıklamayan toptur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.